Merhaba, ben Zafer Akçay. Motosikletten sesleniyorum demeyi çok isterdim ama korona günleri sebebiyle maalesef henüz motorlara binemiyoruz gönül rahatlığıyla. Şimdi bu arkadaşın motoruna konuk olduk. O da motorunu yeni almış ve güzel bir yolda ilerliyor. Bakın bu sol virajda başına bir şey geliyor. Gördünüz mü? Son derece tehlikeli bir durum. Bu önlenebilir miydi? Kesinlikle. Doğru bilgi doğru konumla önlenebilirdi. Öncelikle viraja girmeden önce kafasını sola çevirseydi bilgi almak için arabanın geldiğini görecekti ve ona güvenlik alanı oluşturabilecekti. Zaten izlediği hat görüş alabileceği bir hat değil. Nerede olması gerekirdi? Güvenli sağda olması gerekirdi. Zaten yeşil çizgiyi izleseydi başına hiç böyle bir şey de gelmeyecekti. Eğitim sizi bu tür tehlikelerden korur. Bakın yüz seksen derecelik bir viraj. Bilgiyi doğru alıp doğru konumda yaklaşırsanız hiçbir şey olmaz. İyi yolculuklar.